Merhaba sevgili dostlar. Bugünkü konumuz ruhsal dünyanın iki mistik fenomeni: eterik seyahat ve astral seyahat. Bu iki yolculuk tipi sıkça birbiriyle karıştırılsa da aslında oldukça farklıdır. Peki aralarındaki farklar neler? Eterik seyahat nasıl bir deneyimdir ve bu deneyimi yaşamayı mümkün kılan koşullar nelerdir? Bu arada kanala henüz abone olmadıysanız, abone olursanız çok seviniriz. Bugün hem bu soruları cevaplayacağız, hem de astral ve eterik seyahatin benzerlikleri ve ayrıldığı noktaları inceleyeceğiz. Hazır mısınız? O halde haydi başlayalım. Astral seyahat, bilinçli bir şekilde bedenin dışına çıkarak farklı boyutlara yolculuk etmeyi ifade eder. Genellikle fiziksel gerçekliğin ötesinde, soyut ve spiritüel boyutlara yapılan bu yolculuk, kişinin ruhsal rehberlerle buluştuğu veya enerji alanlarını keşfettiği bir deneyim olabilir. Eterik seyahat ise fiziksel gerçeklik ile ruhsal dünyayı birbirine bağlayan eşsiz bir deneyimdir. Ruhsal bedeninizin fiziksel bedeninizi terk ederek fiziksel dünyanın enerjisel bir yansımasına yolculuk etmesini ifade eder. Ancak bu astral seyahatten oldukça farklıdır. Astral seyahat soyut ve kavramsal boyutlarda gerçekleşirken eterik seyahat fiziksel dünyaya yakın bir düzlemde meydana gelir. Bu yolculuk sırasında ruhsal bedeniniz çevrenizin enerjisel bir kopyasında gezinir. Örneğin evinizin bir odasında otururken bir anda başka bir odada olduğunuzu hissedebilirsiniz. Ancak bu his fiziksel bedeninizin hareketinden kaynaklanmaz, enerjisel bedeninizin o alana geçmesidir. Bu deneyim zaman zaman beden dışı rüya veya enerji seyahati olarak da adlandırılır. Eterik seyahatin en belirgin özelliği deneyimin tanıdık bir his uyandırmasıdır. Fiziksel dünyayı bir ayna gibi yansıtır. Ancak bu aynanın içindeki detaylar farklı bir derinlik taşır. Mekanlar daha parlak, renkler daha yoğun görünebilir. Çevrenizdeki objeler veya insanlar enerjisel formlarıyla ortaya çıkar. Görünen detayların bazıları gerçek dünyada var olmayabilir çünkü eterik düzlem fiziksel gerçeklikten hafifçe sapabilir. Örneğin bir arkadaşınızın evine enerji bedeninizle seyahat ettiğinizde odadaki mobilyaların yerinin fiziksel gerçeklikten farklı olduğunu fark edebilirsiniz. Bu tür detaylar eterik düzlemin gerçeklikten nasıl ayrıldığını anlamanıza yardımcı olur. Eterik seyahat genellikle yarı uyanık bir durumda, uykuya dalmadan hemen önce veya uyandıktan hemen sonra gerçekleşir.
Bu, zihnin bilinçli düşünce süreçlerinden ayrıldığı ancak tamamen uykuda olmadığı bir noktadır. Enerji bedeninin aktifleşmesi. Ruhsal beden fiziksel bedenden hafifçe ayrılarak eterik düzlemde aktif hale gelir. Bu ayrılma sırasında bir titreşim hissi veya hafif bir dönme duygusu yaşayabilirsiniz. Fiziksel dünyanın enerjisel yansıması. Fiziksel dünyanın bir enerji haritası ortaya çıkar. Bu düzlemde gezindiğinizde hem tanıdık hem de mistik bir his yaşayabilirsiniz. Bu durum genellikle bir rüya gibi algılanır. Ancak detayların netliği ve duygusal yoğunluğu rüyadan farklıdır. Hafiflik ve akış hissi. Eterik seyahat sırasında hareket etmek fiziksel yürüyüşten farklıdır. Yer çekiminden bağımsız, suyun içinde süzülmeye benzer bir hisle istediğiniz yere ulaşabilirsiniz. Eterik seyahat deneyiminde ne gibi şeylerle karşılaşılır? Tanıdık alanların farklı yansımaları. Fiziksel dünyada aşina olduğunuz bir mekanda enerji alanlarının daha yoğun veya daha farklı bir düzenle yerleştiğini görebilirsiniz. Eşlik eden varlıklar bazen enerjisel düzlemde sizi gözlemleyen veya rehberlik eden varlıklar hissedebilirsiniz. Bu varlıklar genellikle dostça bir enerji taşır. Ancak enerjisel korunma her zaman önemlidir. İletişim ve mesajlar. Eterik seyahat sırasında sezgisel düzeyde size iletilen mesajlar alabilirsiniz. Bunlar genellikle ruhsal rehberlerden veya kendi bilinçaltınızdan gelen ipuçlarıdır. Eterik seyahat, kişinin enerjisel dünyayla fiziksel dünyayı nasıl birleştirebileceğini anlamasına yardımcı olur. Bu deneyim günlük yaşamda farkındalığı artırabilir ve enerjisel bedenin önemini vurgular. Ayrıca uyumlu bir enerji akışı oluşturmak için kişinin kendi enerji dengesini keşfetmesine olanak tanır. Bu tür yolculuklar sırasında çevrenizdeki enerji ağlarını, insanların ruhsal yansımalarını ve mekanların enerjisel tarihini hissetme şansı bulabilirsiniz. Eterik seyahat, fiziksel dünya ile ruhsal dünya arasındaki ince çizgide yürümek gibidir ve bu çizgi yaşamın derinliklerini anlamak için bir rehber sunar. Eterik seyahat ve astral seyahat arasındaki farklar bu fenomenleri anlamanın anahtarıdır. Eterik seyahat, fiziksel dünya ile enerjisel bağlarınıza odaklanır. Bu dünyayı bir yansıma halinde keşfetmek gibidir. Astral seyahat ise fiziksel düzlemin tamamen dışına çıkarak soyut ve spiritüel bir yolculuğa odaklanır. Eterik seyahat sırasında bulunduğunuz mekanın enerjisel yansımasını hissedersiniz. Tanıdık bir odada farklı bir düzen görmeniz veya bir nesnenin enerjisel izine tanıklık etmeniz mümkündür. Astral seyahatte ise bu tür fiziksel bağlar kopar ve tamamen farklı boyutlara geçiş yaparsınız.
Bir diğer önemli fark, bu yolculukların sıklıkla deneyimlenme biçimidir. Eterik seyahat genellikle doğal bir şekilde gerçekleşir, hatta bazen farkında olmadan. Astral seyahat ise bilinçli bir çaba ve meditasyon gerektirir. Bu, astral dünyanın keşfinin daha fazla odaklanma ve zihinsel hazırlık istediğini gösterir. Ancak bu iki deneyim arasında bir geçiş olabilir. Eterik düzlemde başlayan bir yolculuk derinleşerek astral düzleme taşınabilir. Yani bu yolculuklar bir çizgi değil, bir spektrum gibi düşünülebilir. Peki bu spektrumda siz neredesiniz? Astral ve eterik seyahatlerin her ikisi de büyüleyici ve öğretici olabilir. Ancak bu yolculuklarda güvenlik çok önemlidir. Öncelikle ruhsal koruma tekniklerini öğrenmek bir zorunluluktur. Enerjinizi dengede tutmak için meditasyon yapabilir, koruyucu ritüeller veya dualar kullanabilirsiniz. Bir diğer önemli nokta ise niyetlerinizi netleştirmektir. Niyet bu tür yolculuklarda bir pusula görevi görür. Niyetiniz olumlu ve saf olduğunda enerjisel düzlemlerle daha sağlıklı bir bağ kurabilirsiniz. Ancak negatif duygular veya korkularla bir yolculuğa çıkarsanız bu duygular yolculuğunuzu etkileyebilir. Son olarak fiziksel sağlığınıza dikkat etmek de önemlidir. Sağlıklı bir beden, güçlü bir enerjisel denge sağlar. Yeterince uyuyun, dengeli beslenin ve düzenli egzersiz yapın. Bunlar hem fiziksel hem de ruhsal dünyada daha sağlam bir temel oluşturmanıza yardımcı olur. Astral ve eterik seyahatlere çıkmadan önce bu hazırlıkları yapmak hem deneyiminizi derinleştirecek hem de sizi koruyacaktır. Unutmayın, bu yolculuklar yalnızca bir keşif değil, aynı zamanda bir sorumluluktur. Ruhsal dünyaya olan bu yolculuklar kendinizle daha derin bir bağ kurmanıza olanak tanır. Sevgili dostlar, bugün eterik seyahat ve astral seyahat arasındaki farkları keşfederek bu iki büyüleyici fenomenin yaşamımızdaki yerini tartıştık. Her biri bilinç ve ruhun sınırlarını keşfetmek için benzersiz birer yolculuk sunuyor. Ancak unutmayın, bu yolculukların her biri zihinsel ve ruhsal bir denge gerektirir. Rüyalarınızda veya meditasyonlarınızda deneyimleyeceğiniz bu süreçlerin sizi kendinize ve evrene dair daha derin bir anlayışa yönlendirmesine izin verin. Bu dünyalar arasında köprü kurarken enerjisel koruma tekniklerini ve rehberlik arayışını da ihmal etmeyin. Bir sonraki yolculuğumuzda görüşmek üzere.